Neye dalıp gidersin Yareli?
Ee, Çilehane. Bir gün bana da nasip olur mu acaba?
Her kişinin kaldıracağı yük değildir çilehane.
Sen de mi korkarsın yoksa?
Biz Allah'tan başkasından korkmayız. Evelallah. Sen de geleceğe bu kadar kafa yoracağına bugününe bak. Derviş kısmının anı yaşaması makbuldür. Hayır işte meşgul ol. Gerisi nasiptir.
Doğru dersin. Belki de umduğumuzdan çok başka olacaktır nasibimiz. Ama, ama, ama bu nasıl olur?
Çilehaneye girerken pek müşkül bir vaziyetteydi şeyhim. Şimdiye dek hep biridik. Şimdi ise yalnız başınadır Derviş Mustafa. Daralacak, zorlanacak diye korkarım.
Biliriz elbet. Gayret kemerini kuşanmak zordur. Lakin her güzel şey bir niyetle başlar. Gayretle nihayete kavuşur evladım. Hem hangi derviş çilehaneye girse zorlanmaz ki?
Belli şeyhim. Lakin öyle müteessir bir haldeydi ki çilesi çetin olacak diye endişe ederim.
Çetindir elbet. Zordur. Hem nefis de boş durmaz ya orada. Üzerine üzerine varır salikin. Nefsin yedi başı, yedi gözü, yedi eli, yedi ayağı vardır batında. Yekünü yirmi sekiz eder ki, salik hizmete bel bağladığında her biriyle ayrı ayrı cihada girer. Rabbimizden dileriz ki Mustafa da nefsiyle mücadelesinden galip çıksın.
İnşallah şeyhim. Şimdiye dek yaptığı her işte pek gayretliydi. Şimdi o gayreti görür müsünüz Mustafa'da?
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam
Sallallahu aleyhi ve sellem.
iyi niyet ve güzel gayret var ise tamamlayıcısı Allah'tır diye buyurur evladım. Bekleyip göreceğiz inşallah.
İnşallah şeyhim.
Ne o? Beni gördüğüne şaşırmış gibisin.
Sen nesin böyle?
Ben.
Ben senin ardında bıraktıklarını miskin herif! Ama nasıl olur? Kalk! Aç gözünü!
Ne halde olduğunu kendin gör. Ardında neleri bıraktığının farkında mısın? Şu haline bir bak. Üstünde ne yürüdüğü belirsiz bir derviş kisvesi, başında ne yürüdüğü belirsiz bir sarık.
Hayır. Hayır. Beni yolumdan çeviremezsin.
Başımdaki sarıktan da üstümdeki derviş kisvesinden de zerrece şikayetim yoktur benim. Rahat bırak beni.
Bu yol senin yolun değildir. Görmez misin? Yanlış yoldasın. Sen buraya değil, ardında bıraktığın o yüksek makamlara layıksın. Senin yerin Sultaniye Medresesi'nin sermüderrisliği, ilmi nücumun zirvesidir. Ne çabuk unuttun bunları sermüderris. Yetiştirdiğin onca talebeyi, ömrünü verdiğin itibarlı mesleğini elinin tersiyle itmek de neyin nesi? İlmi terk etmedim. Bilakis içine aşk nakşeyledim. Belledim ki ilimle aşk berabermiş. Aşk mı? Kalbini bir yokla bakalım sermüderris. Oraya nakşettiğin aşkı kendi ellerinle kaybetmek üzeresin. Sen burada miskin miskin eğleşirken kim bilir Belinay kime yar olacak? Belinay? Belinay beni bekleyecektir. Bilirim. Bunun da bende gönlü vardır. Onun aşık olduğu Derviş Mustafa değil, Sermüderris Mustafa'dır. Görmez misin? Sen bu köhne yerde debelenip durdukça Belinay senden adım adım uzaklaşır. Görmez misin? Onun gözü benim sermüderris kaftanımda değildir. Bilirim. Hı. O beni olduğum gibi sever. O vakit şimdi niye başkasına varır? Sen bu izbe yerden çıkana dek seni bekleyecek mi sanırsın? Hala biraz vaktin varken durma burada. Daha fazla bekletme onu. Hadi şu inadı bırak artık. Bak, böyle devam edersen makamını kaybettiğin gibi Belinay'ı da kaybedersin.
Hadi artık. Aç şu kapıyı. Kurtul bu kabir azabından.